Şimdi bugün Isparta'dayız fakat bugün şu ana kadar yapmadığım en ilginç videolardan bir tanesini yapacağım. Bugün Isparta'da olmamızın sebebi aslında biraz köy ziyareti. Anneannemin yanına geldik, teyzemin yanına geldik Emir'le birlikte. Fakat Emir dedi ki normal yollardan gitmeyelim, biraz dağ yollarına gidelim. Enteresan bir şekilde bak yolları görüyor musun? Yani benim tekerlekleri şu arabada almış olduğum dört tane tekerleği yeni almamın dışında herhangi bir sorun yok. Umarım çok fazla yeni aldığımı unuttun değil mi?
Aa, ben onu at unuttum.
Ha ya tekerler yeni.
Olsun, daha maceralı oldu böyle.
Daha, daha maceralı oldu. Görürüz bakalım maceralı mı oldu. Bu çekimi G H altı ile yapacağım. Panasonic G H altı. G H altının uzun zamandır incelemesini yapıyorum. Zaten sabahtan beri Isparta merkezde böyle dayılarla bayağı bir çekim yaptık. Güzel çekimler oldu. Hani hoşuma gitti. Hoşuma giden birçok özelliği var. dört nokta dört K çektim. beş nokta iki K çektim ve bir sürü hani tüm modlarında neredeyse testler yaptım. Uzun zamandır zaten ben de. Böyle bir yerde de denk gelmesi bana gerçekten güzel oldu. Muazzam görüntüler size eşlik edecek. Eğer bu çekimden sağ salim kurtulabilirsek çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yollar kötü. Tekerlere belki biraz zarar verecek ama arabada yedek teker yok. O yüzden biraz kafam karışık. Ama bakalım göreceğiz. Bu arada bu çekimde G H altıyı kullanma sebebim de üzerindeki lensin sekiz on sekiz iki sekiz f dört olması, yani sekiz milim görmüş olduğunuz şu balık gözü açıyı çok güzel bir şekilde yakalıyor ve her yeri tek bir kadrajda gösterebiliyoruz. Muazzam. Şimdi bugün ilk olarak dedemin köyü olan İnesar köyü var. İnesar köyü uçurumun yanında çok enteresan bir köy. Aslında hani bu çekimi bu kamerayla yapmak isteme sebeplerinden bir tanesi de o. Hani çok fazla yüksek çözünürlük seçeneğimiz olduğu için ve lens seçeneklerimiz de elimizde yüksek olduğu için muhtemelen oraya gittiğimizde mesela otuz beş yüz f iki sekiz lensle takılacağım. Yani İnesar köyü uçurumun yanında ya, çok acayip bir köy. Yani dedem oradan çıkmış, Uluborlu merkeze inmiş. Sonra Isparta merkeze gitmiş. Sonra Ankara'ya gitmiş. Biz de İstanbul'da Emir'le doğmuşuz. Yani düşününce çok enteresan geliyor.
Çok garip, evet.
Dedem mesela makinist, trenci. Ankara'ya gideyim diyor. Ankara'ya gidiyor. Oraya yerleşiyor. İçimize ne koyunlar var be hiç koyuna benzemeyen.
Koyun sandığın şeyleri zoomlayamam değil mi bununla?
Lens değiştirmen lazım. Bu lensle zoomlayamazsın. Diğeriyle zoomlayabilirsin. Diğeri otuz beş yüz, yani ne yapıyor? yetmiş iki yüz yapıyor. O diğer lense istediğin gibi istediğin yere zoomlayabilirsin. Zaten sabah çektiğimiz dayıları o lensle çektiğim için uzaktan uzaktan rahat rahat çektim. Aman dedim çektim. Yapıştırdım çektim. Bir tane kuyumcunun içinde uyuyan kadını çektim. Sen onu gördün mü? O çok komikti.
Gördüm.
<laughs> Ya sokak fotoğrafında şöyle bir şey var. İnsanların da aklında olsun. Halka açık yerlerde olduğu için hani kimse bir yaptırım uygulayamıyor. Hani istediğiniz gibi istediğiniz yeri çekebiliyorsunuz. Zaten çünkü böyle bir kısıtlama gelirse güvenlik kamerası da koyamaz insanlar. Hani tüm kameralara yönelik geniş bir özgürlük var. Fakat derlerse ki işte gelip yorum olarak bu fotoğrafımı sil, kullanmanı istemiyorum, o zaman silersiniz. Silmek zorundasınız ama herhangi bir ceza yaptırım söz konusu dahi değil. Bunu da nereden biliyorum? Bizim telif hakkı davalarına bakan Reyhan Akyol'dan biliyorum. Adam direkt davalara bakıyor.
Hani bazen diyorlar işte şey, nasıl bu kadar atıp tutuyorsun, böyle bir hak yok, şöyle bir hak var. Kardeşim dava sonuçlarına göre ben bunları biliyorum yani.
Değerli taş çıkıyor mudur acaba buralarda?
Değerli taş mı? Ne kadar değerli?
Ne bileyim, Orkun Işıtmak videosunda görmüştüm. Taşların içini kırıyorlar. Değerli değersiz bakıyorlardı. Birden aklıma geldi.
Sonuçta burada Kütahya var yani. Kütahya'da da bir sürü maden çıkıyor, şey çıkıyor, mermer çıkıyor. Burada da bence bir şeyler aransa bulunur ama çok üstüne düştüklerini sanmıyorum. Sanki öyle bir hissiyat var bende. Bak dağlarda taşlar yerinde duruyor. Kimse oyup da içinde ne var diye bakmamış. Kütahya'nın altını üstüne getirmişler. Burada bakan yok. Oradan Uluborlu Isparta Belediyesi'ne sesleniyorum. Şuraları bir kazın, bir şeyler yapın. Doğa moğa aman salla. beş nokta sekiz K. Şimdi bir tane gül bahçesine geldik. Alelacele bir şeyler çekmeye çalışıyoruz. Gerçekten muazzam bir görüntü var. İnanılmaz ya. Benim çok hoşuma gitti. Emir'e hemen telelensi almaya gönderdim ve beş nokta yedi K çekeceğim. Yaklaşık yirmi yıldır Ispartalıyım. Ya Ispartalıyım derken aktif bir şekilde gidip geliyoruz. Arada boşluklar olsa da, fakat ilk defa gül tarlasına geldik. Yanlış mıyım? Doğruyum değil mi? Yani lavanta bahçesi çok gördüm. Kuy-, Kuyucak mı? Kuyucuk mu köyünde zaten meşhur. Hani lavanta çekimine İstanbul'dan falan bayağı yerlerden geliyorlar ama gül bahçesine ilk defa giriş yapıyoruz. Biraz önceki bahçede zaten çalışanlar böyle bir garipti. Yabancıyı da Emir'le bir tırstık. Hani biraz çektik mektik uzaktan ama hani hangi milletten olduğunu kestiremediğimiz için, yasal mı çalışanlar <laughs> yasa dışı mı bir şey diyemediğimiz için çok fazla yanaşmak istemedik. Buyurun karşınızda gül bahçesi. Buradaki güllerin birçoğu da galiba toplanmış çünkü normalde daha yoğun oluyor. Yani benim gördüğüm kadarıyla daha yoğun oluyor. Hani hiç böyle canlı bizzat görmedik. Biraz önceki bahçeler daha yoğundu. Belki de buradaki gülleri beğenmedikleri için bırakmış da olabilirler. Ama bak küçük küçük gül parçaları da var oralarda. Kameramızın en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi inanılmaz kayıt seçeneklerimiz mevcut. Şöyle ProRes de bu kayıt seçeneklerinden bir tanesi, fakat ben Apple ProRes'i biliyorsunuz çok sevmiyorum çünkü benim için çok verimsiz geliyor. Yani bin yedi yüz bin sekiz yüz megabit bir veri boyutu gerçekten inanılmaz. Onun yerine iki yüz megabitlik H Q yüz altmış beş çekim yapmak benim için çok daha mantıklı. Çünkü S D'lerin, S S D'lerin fiyatı, C F kartların fiyatı ortada.
Hani gerçekten bana çok masraflı geliyor ProRes çekmek, kaydetmek, depolamak ve işlemek. O yüzden H Q yüz altmış beşin içerisindeki seçenekler de çok fazla. beş nokta yedi K, beş nokta sekiz K, dört nokta dört K, dört K gibi inanılmaz yani dört iki sıfır on bit, dört iki iki on bit, elli P, altmış P, yirmi beş P, yirmi, yirmi yok P gibi seçeneklerimiz de gerçekten çok kullanışlı. Tamamen videoculara yönelik bir kamera olduğunu ispatlamış. Ama M F D sensörlü kameralar içerisinde de en yüksek çözünürlüğe sahip bir kamera olduğunu da söylemem gerekiyor. Ya şimdi zirveye geldik. Zirvedeyiz. Gördüğünüz gibi dağın tepesindeyiz. Burada sanarsın Range Rover arabamızla geldik. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Hani zirvedeyiz ama etrafımız yani ağaç.
Her zaman olduğumuz yerdeyiz.
Zirvede olduğunu hissedemiyorsun, anladın mı? Drone'u Reyhan abiden alacaktım. Alamadım. Cevahir'de çekimdeyim dedi. Şöyleyim, böyleyim, öyleyim dedi. Bir sürü alavere dalavere yaptı. Drone'u alamadım. O yüzden bu kadar zirvedeyiz. İleri gitmeye korkuyorum çünkü burada bizi yılan sokarsa kurtarmaları iki saati bulur ve ölürüz yani. Başka kurtuluş şansımız yok. Emir bacağımı öpmek zorunda kalır ya da ben onun, daha kötüsü ben onun bacağını öpmek zorunda kalırım. Ya hayvana da yazık, kuyruğuna basmak da istemiyorum şimdi. Bak buraya bir ekim yapılmış, görüyor musun? Ağaçlandırma çalışması var. Dağın tepesine birileri çam ağacı ekmiş, helal olsun. Ama yere atılmış kozalaklar böyle büyüyor mu acaba? Onu da bilmiyorum.
Benim bildiğim ormanlar yanınca, yanınca hep bütün ağaçlar tohum mu ne atıyormuş böyle.
Korkuyorum.
Onlar çok daha hızlı orman oluyormuş tekrardan.
E, orman yanmadı ki burada.
Ama bilinçli bir şekilde kozalak bırakılmış.
Bilinçli bırakılmış gibi duruyor. Evet bak buralar boşluk mesela, doldurulmuş bir çalışma var. Buranın orman şefi kimse teşekkürlerimi sunuyorum. Bu arada ormana zarar vermenin çok ciddi yasal sorunları var. Sen şu şey çimene bastın ya, ben seni şu an içeri tıktırabilirim.
Sen de bastın.
Oğlum ben orman şefiyim lan. Şimdi rüzgar türbinlerinin yanına geldik. Burada çok yakın noktadayız ve burada birkaç tane kameramızın fotoğraf özelliklerini göstereceğim. Hazır yeri gelmişken bir X'ten bahsetmek istiyorum. Vlog moduna geçtiğimizde Dynamic Range Boost yaptığımızda, yani dinamik aralığı Boost'a aldığımız zaman I S O'yu iki bine sabitliyor. I S O'yu iki bine sabitlemesinin sebebi de I S O'nun aslında sensörün, yani sensörü overclock gibi işlemcilerdeki yüksek performans ayarı gibi düşünebiliriz ve bu yüzden dolayıdır iki bine alıyor. Farklı kameralarda farklı I S O'ya sabitleme muhabbetleri mevcut. Yani Sony'de, Fujifilm'de ve Olympus'ta farklı, fakat Panasonic'te iki bin. Ama bunun eksi yanı olduğu gibi artı yanı da var. Sadece Vlog renk profilinde çekeyim ve Dynamic Range'in boost olmasın derseniz de yüz I S O'ya kadar inebiliyorsunuz. Yani bunların ikisini birbirinden ayırarak bir eksi bir artı gibi ikisini bir arada toparlamış. Şimdi çok güzel bir açı buldum. Böyle beş kilometrede bir duruyoruz zaten. Her açı birbirinden güzel. Dağın tepesinde ve dağ yollarında olduğumuz için her yer böyle farklı geliyor. Hani yıllardır köye gelmiyoruz ve Şimdi bir tane açı buldum. Açı çok güzel ya. Resmen tablolardaki gibi. Fakat ilerlerde bir tane inek sürüsü var. İnek sürüsü biraz daha yaklaşsın. Benim kadrajımda istediğim noktaya gelmelerini bekliyorum. Umarım çoban köpekleri yoktur başlarında. Varsa direkt koşar yani. Bu arada çoban köpeği gördüğünüzde kaçmayın. Hiç hareket etmeyin. Bekleyin. Çoban köpeği yanınızda zaten bekleyecek. Orada çoban diyecek ki tamam kardeşim devam et yoluna. O zaman çoban köpeği sizi bırakır. Eğer çoban köpeği gördüğünüzde kaçarsanız bu da hayati bir bilgi. İkinci bilgi. Bir açı gördünüz, çok beğendiniz fakat açı yeteri kadar iyi değil. Biraz daha bekleyin. Hep sokak fotoğrafçılarına ve fotoğrafçılara söylediğim şey budur. Bak çekip gitseydim ben bu inekleri görmeyecektim. Fakat ineklerin biraz daha gelip kadrajımda istediğim noktaya gelmesini beklediğim için çok daha güzel bir fotoğrafla buradan yoluma devam edeceğim. Burası Kapıdağı. Kapıdağı ile ilgili çok fazla efsane var. Efsanelerden bir tanesi, yani ne kadar gerçektir ne kadar gerçek değildir bilmiyorum. Fakat Isparta ile Uluborlu ile ilgili, bu Kapıdağı ile ilgili bir takım söylentiler var. Onlardan bir tanesi de şu. Kapıdağı çok büyük olduğu için Uluborlu'ya gelen ışığı, güneşi kesiyormuş ve Uluborlu'daki insanlar bu yüzden kısa boylu kalıyormuş. Ondan sonra bir tane adamın biri çıkmış demiş ki ben bu dağın yerini traktörle değiştiririm, taşırım ve bana şu kadar para verin. Bunların hep söylenti, hikaye, masal olabilir bilmiyorum fakat böyle bir şey söyleniyor. O da parayı toplamış toplamış toplamış, tabii topuk vın. Bu da böyle bir hikaye. Nerede oturuyorsun?
Evde.
Ha?
Beni şekelek mi geliyorsun?
Ha?
<laughs>
E, seni çekmeyecek. Kimi çekecek?
Ha? Ne anlatırsın sen de hikaye biter mi?
Çık yukarı çık.
Ha?
Merdiven var.
Anlatmayacaksın mı bir şey?
Baklava yaptım, yiyeceğiniz mi?
Baklava mı yaptın? Cevizli mi?
<laughs> Cevizli.
Eee yeriz tabii.
Yarın kızartma yapacak mı odun ateşinde?
Yapın.
Niye odun ateşinde bu çocuk kızartma istiyor? Ben bu soruyu anlamıyorum.
Sen getirirsin.
Odun ateşi. Anneannem çok güzel yapıyor. Sen nereden bileceksin? Sonradan sonraya böyle oldu. Ben yapmadım.
Yalan.
Yok değil. Yalan değil.
İşte altları kara, üstü ak.
Anneanne, sen benim en çok hangi videomu beğeniyorsun?
Şimdi görmüyorsun hiç gayrı, çekmeyi mi bilmem.
Çekmiyorum. Bir ay oldu. Bir aydır çekmiyorum.
Niye?
İş güç çok.
Ne? Arkasına çok.
Bütün çöplerde şeyler, işkembeler, bağırsaklar.
Yine oluyordur da işkence.
Tamam, borudaki su yine mavinin suyu.
Karpuzların hepsinin yarısı mı?
E al işte bir tane.
Dedim söyleyip durmuyor dedim.
Al, ben sana bir sürü modelim var benim elimde. Al. Benzemiyor, sarı sarı bu ya.
Hayır ya Emir.
Bakayım oğlum, bakayım. Bu sensin oğlum.
Bakayım. Bagaja koy. Huzur huzur. Şuraya bak. Huzur yemin ederim. Aha. Kedi sıçmış. Anneannemin dediği olay galiba bu.
beş nokta yedi K. Instagram'dan beni takip edenler bilirler. Dün burada uzun pozlama yaptık. S yirmi üç Ultra ile bayağı bir gece pozlama yaptık. Işık denemeleri, testler yaptık. O kale bu kale. Görmüş olduğunuz geceki dağda bu da Kapıdağı. İsmi Kapıdağı. Hatta hikayesini anlatmıştım. Adam biri gelmiş falan filan bir şeyler yapmış. Ben bu dağı demiş buradan çektireceğim götüreceğim. Fakat bu hikayenin doğruluğuna Emir biraz inanmaz gibi olmuştu. Ben bunu yüzünden görmüştüm ama sen dün arabada oturuyorken duydun mu duymadın mı bilmiyorum. Bu caminin imamı yanında bir tane adamla geldi. Burada durdu. O hikayeyi anlattı. Yanında bir tane adam var. Dedi ki bu dağı dedi bir tane adam geldi kırk gün boyunca bu dağı kaldıracağını iddia ederek biz o adamı kırk gün besledik dedi. Hatta Uluborlarla dalga geçerler hala da. Ahmak besleyenler derlermiş.
Allah Allah.
Sen duymadın mı onu?
Yok duymadım.
Ulan adam burada geldi, imam yanında biri vardı. Bak dedi bu dağ Kapı Dağı şöyle şöyle hikayesi var diye anlattı.
Yok hiç duymadım.
Hah bir de asistan hiçbir şeyden haberi yok. <laughs> Etrafta olanlardan haberi yok. Adam burada telefonu kamerayı alsa götürse haberi olmayacak. Burada sallanan minare var. Şu sallanan minareye biz küçükken defalarca çıktık. Gerçekten sallanıyor. Neden sallandığına dair ve de neden orada, bak şimdi bak, etrafında hiçbir şey olmadan neden orada bir minare olduğuna dair hiçbir fikrimiz yok.
Arkada
Evet, arkada da bir tane çeşme var bak şurada küçük. beş nokta yedi K çekiyorum ki bu görselleri net olarak hepsini görün. Şurada hamamlar var. Burası çok eski yerleşim birimi. Şurada da bir tane hamam var. Şu hamamlar sanki eskiden daha büyüktü gibi hatırlıyorum ben.
bu hamam olmayabilir, bu medrese de olabilir.
Çünkü evlerde su falan yok ya, hamamlar ve çeşmeler çok fazla. O sırada bak şurada da bir tane çeşme var. Orada da bir tane çeşme var. Her yerde çeşme. Zaten ileride bir tane kanyon var ve kanyonda bir tane kemer var. Muazzam muazzam. Şimdi oraya gideceğiz. beş nokta yedi K ve elli F P S. Söyle.
Bu bizim küçükken girdiğimiz.
Biz buna küçükken girmedik. Hayır, ben girdiğimizi hiç hatırlamıyorum.
Ama annem senin bunun içerisinde bir dede falan gördüğünü söylemişti. Bir ara.
Ha, camdan bakmışım, ben bunun içinde bir dede görmüşüm. Öyle diyor. Ahi Şemsettin Türbesi.
Beş tane dede var burada.
Haydi bakalım. Topuk topuk topuk. O beni çekecek, ben onu çekiyorum ya. Böyle bir şey var mı ya? Ya böyle bir şey var mı? Yemin ederim kamerayı eline verdim, boş boş sallaya sallaya kamerayla geziyor herif ya. Sonra diyor ki abi ben vlog çekeyim, ben şey yapayım. Çok mu yavaşım? Ulan şu çekimleri senin yapman gerekiyor Keko.
yirmi kere çektik zaten orayı.
Kilit.
İyi ki uzun giymişiz.
Aynen, dikenler var gibi ya.
Var var.
Az önce aşağıdan gördüğünüz Uluborlu Kalesi'nin arka tarafındayız. İçine girdik şimdi, o uzun yokuşu var ya, oraya çıktık tek tek. Şimdi buranın öncesi tarihi milattan önce dört yüz müydü Emir? Milattan önce dört yüze dayanıyor.
Evet, milattan önce.
Yani aslında iki bin dört yüz yirmi üç yıllık bir kale. Yani buralarda kim bilir neler vardır, ne yaşanmışlıklar vardır. Ya inanılmaz bir tarih. Ama böyle bir tarihin bir tane tabelayla geçiştirildiğini görmek de insanı biraz üzüyor. Tabelayı da zaten yeni koymuşlar. iki üç sene olmuş. Yani Uluborlu Kalesi diye bir tane tabela koymuşlar. Öncesinde o da yoktu.
Biz buraya sık sık gelirdik küçükken ama şu an çok zorlandık. Ama güzel yer. Isparta Uluborlu'nun en yüksek noktalarından bir tanesi, Kapıdağı hariç. Birazdan sallanan minareyle kemere de gideceğiz. Burada bir şeyler daha görmeyi umuyorduk. Emir'le biraz daha dolanacağız. Anneanneme sordum. Dedim ki anneanne Uluborlu Kalesi'ni kim yaptı? Dedi ki kalenin bir tarafında dedi Bizans varmış, bir tarafında demiş dedi Selçuklar varmış dedi. E dedim kaleyi kim yapmış? Yapmışlar dedi. Yani Uluborlu halkı da olaya çok fazla hakim değil gibi. Enteresan bir kale. Milattan önce dört yüzden beri duruyor işte. Aha burada duruyor. Zamanında tadilat yapılmış tabi. Selçuklar ayrı, Bizans ayrı, Roma ayrı tadilatlarını yapmış. Ama en yüksek noktalardan biri olduğu için de gözlem merkezi gibi burada durmuşlar yıllarca.
Ya şuradan yukarı doğru gideceğiz. Şurada bir yapı var ama o yapının ne olduğunu bilmiyorum. Ya da şu aşağıda bir tane daha patika yol var. O patika yoldan gideceğiz. Oradan da su kemerine gideceğiz. Hangisini seçiyorsun?
Ya ben diyorum ki aşağı inelim, direkt su kemerine gidelim.
Yani
Buralardan gidince ya aşağı inemezsek bir daha.
hem o var hem de ben dün haritaya baktığıma göre orada sadece bir hamam var. O da bir taş olarak kalmış orada.
Şu işte.
Ha evet, dur bakalım gösterebilecek miyim?
Ben çekiyorsam ben zoom atarım onu dört K'ya.
Görünüyor. Görünüyor, görünüyor.
İşte eskinin tuvaletleri. Galiba böyleymiş.
Tamam.
Buralarda tekeller, marketler mi varmış? Sağlı sollu. Bak şurası mesela şey yedi yirmi dört açık Kadıköy'deki bar tekel. Şurada da saat birden sonra müzik kısıtlaması olan konser salonu ama müzik kısıtlaması bitti. Festivali iptal ettiler direkt. Şuradan aşağı doğru inince de şey var. Otobüs durakları. Milattan önce iki yüz elli.
Hayır.
Biz galiba buradan aşağı inemeyeceğiz. Geldiğimiz yolu geri döneceğiz gibi duruyor. Çünkü yani inanılmaz dik.
Çünkü sana
İnanılmaz. Karşı taraf gibi muhtemelen burasının altı da. Hani buradan geldiğimiz yoldan geri dönüp bak orada zaten kalenin bir ucu görünüyor. Oradan bir yerden tekrar aşağı ineceğiz. Sallanan minareye sonra gideceğiz. Fakat önce kemere gideceğiz. beş nokta sekiz K on bit dört iki sıfır. Yol var mı diye bakmaya gönderdim. Dedim ki bir git bak gel bakalım yol var mı? Ne? Yok mu yol? Ha. Ha. Oğlum konuşma buralarda, tırsıyorum bak. Şu anda elde çekim yapıyorum ve yürüyerek çekim yapıyorum ve yürüdüğümüz yolları zaten görüyorsunuz. İnanılmaz çakıllı. Hani bayağı bir sallanıyorum ki sabitlemeyi test etmek için sabitleme şu an iki kademeli olarak açık. Umarım gimbal gibi akıyordur görüntü. Çünkü ben de çok merak ediyorum bakalım nasıl görüntümüz var.
şu an ekstra bir muhtemelen iki kilo üç kilo şeyimiz daha.
Böyle bir şey gördük. Ben bunu ilk defa gördüm. Sen gördün mü daha önce?
Yani şimdi çarpılmak istemem de evliyaların ne zaman ve nasıl yaşadığını bilmiyorsun. Belki yeni evliya oldu. Bu evliyalar dokuz yüz yıl, bin yıl yaşıyor ya.
Hmm.
Sen hani zaman ve mekan kavramından bak. Hani şöyle düşün. Ha şöyle düşün. Geçmişteki bir şey şu anı değiştirebiliyor ya. Belki bu adam bin sekiz yüzde şu an öldü ve tın diye birden türbesi çıktı. Anladın mı?
Yani öyleyse umarım şu, bu, bu şu an olmamıştır. Ya da en azından sabah olduğu için beni çok etkilemedi bu hikaye. Bakın tam şu arada kemer. Oraya gideceğiz. Ama geçebilecek miyiz emin değiliz.
Ha. Çünkü çok dar yol. Sanki eskiden o yol daha mı genişti bilmiyorum. Yıkıla yıkıla daha mı dar olmuş? Ama gençken böyle ergenken oradan biz sık sık geçiyorduk. Gençlik ateşiyle. Şu an bilmiyorum benim bir yemiyor yani. Aşağıdaki diğer kemerden geçip yukarı mı dönsek diye de bir kafam karışık.
Ya da yani yukarıdaki gibi bir rüzgar hissedersek kesinlikle geçemeyiz oradan.
Yok.
Yıkık dökük.
Dün anneannem dedi ki köy diye konuşuyorum ya buradan. Köy mü burası dedi. Dedim köy. Köy değil dedi burası.
İlçe.
İlçe ilçe.
Evet.
Kamera bu arada manuel fokusta kalmış olabilir. Ben manueli almıştım bir ara. Manuel değil mi bilmiyorum, bakarsın.
Milattan önce dört yüz diyordu benim baktığım yerde.
E burada da sonra diyor.
Bunlar yanlış söylemişler.
Bu tadilatı mı yazmış acaba?
Ha evet, ilk yapıldığı milattan önce dört yüz. Ondan sonra sanırım Selçuklu geliyor restore ediyor. Bir de Roma gelip restore ediyordu galiba.
Ediyor. Olabilir.
Sonunda benim en istediğim yere, su kemerine gidiyoruz. Bol bol serin su var aşağıda ve suyun hışırtısı böyle insana huzur veriyor. Ve aşağısı full gölge oluyor genelde. İki dağın arası olduğu için.
Ama aşağıda o yüzden yaka mikrofon takmamız gerekebilir. Bir de buradan mı gidiyorduk, daha mı aşağıdan gidiyorduk?
Ee, onu ben düşünüyorum şu an.
Şurası var bak bir de.
Onu şu an düşünmekteyim ama iki yol bağlanıyor ya galiba.
Aa, ineklere bak lan.
Su da mı var? Ne?
Bak her yere tabela koymuşlar. Şehrin girişinde, Uluborlu'nun girişinde işte Cimbali Kalesi, bu arada Cimbali Kalesi diyenler de var. Uluborlu Kalesi diyenler de var. Belki Cimbali eski ismidir bilmiyorum. Cimbali kemeri her yere tabela koymuşlar. Abi bu ne? Asfalt dök demiyorum da bir toprak yol yap. Hangi yoldan gideceğimiz belli değil. Oradan mı gideceğiz, oradan mı gideceğiz? Hangi seviyedeyiz? Alçakta mı, yüksekte miyiz? Ben anlamadım ya. Bu tarafa mı gideceğim, bu tarafa mı gideceğim? Nereye gideceğim ben şimdi?
Sandım.
Hayır, yılan sanmadım. Kaplumbağa var. Ödüm koptu yani. Yılan sandım be, evet. Oğlum gel hadi lan gel. Güneş kaçıyor, güneş kaçıyor. Hadi gel, kaplumbağaya kilitlendi kaldı orada ya.
Geliyor. Ensem felaket bir şekilde yandı ve bunu hissedebiliyorum.
Muhtemelen benim de. Ya yollar çok gergin ve böyle sürekli taş olduğu için bir tırstık. Kemerlerin dibine kadar gidemeyeceğiz. Göz yemedi açıkçası. Çünkü hakikaten sıkıntı yani. Daha önce gittiğimizde nasıl gitmiştik hatırlamıyoruz. Yollar yok. Tarihi kemer var. Yollara bak Allah aşkına, çok kötü, aşırı kötü yani. En azından topraktan bir düzeltme bir şey yapsaymışsınız da şu tarihi kemeri insanlar rahat rahat görebilseymiş. Bence üzücü buraya kadar gelip gidememek ama gerçekten insan tırsıyor yani aşağısı çünkü bayağı uçurum, bildiğin uçurum. Gidersen gidersin, geçmiş olsun, Allah rahmet eylesin.
Bir de sırtımızda çanta var, elimizde kamera var. Yani birimiz bir eliyle yürüyor, diğerimizde çanta var. O yüzden zor oluyor. Normalde hani yine elimizde falan bir şey olmasa, çekime gelmemiş olsak ellerimizde tutuna tutuna gideriz oraya bir şekilde.
Yani aynen öyle.
Ama kamerayla falan zor.
Bay bay kemer.
Bay bay. Şimdilik görüşürüz. Bu insanlar nereye sıçacak sorusunun cevabı işte burası.
Evet.
Şimdi biz gittik sallanan minareye. Gördüğünüz minare sallanıyor ve biz küçükken oraya çok gitmiştik Emir'le. Fakat cami kapatılmış. Caminin girişini kapatmışlar. Belediye kapatmış muhtemelen.
Taşlarla.
Çünkü sallanıyor. Sallandığı için de giriş güvenli değil.
İsmi sallanan minare diye bazı insanlar hani sadece isminin sallanan minare olduğunu sanıyor ama gerçekten sallanıyor. Bayağı bir sallanıyor. Hele yukarısına çıktığında böyle biz sallandığımızı hatırlıyorum.
Sürekli deprem gibi yani.
Aynen, sürekli bir deprem yaşıyormuşsun gibi içerisinde.
Yani olayın özü şu ki iki tarafta bir köprü, iki sallanan minare, ikisi de belediye geçtikten sonra tamamen geçilmez hale gelmiş. Hani madem belediye o kadar ya da Kültür Bakanlığı kim bakıyorsa, madem bu kadar buraları istiyor ve seviyor ve tabela koydu, bir tadilat, bir yol kapatmak yerine başka bir çözüm sunsaymış keşke.
Belediye binası. Çık kemeri göster.
Çünkü küçükken biz oralarda geziyorduk, oynuyorduk. Küçükken daha iyiydi. Yıllar içinde bozulmuş tabii ki. Tahribe uğramış. Fakat saçmalık yani. Gezemedikten sonra ne anlamı var? Uluborlu'nun girişine niye koydun oraya Gelibolu kemeri yazısını ya da minaresinin tabelasını yani? Ne anlamı var şu an gezemedikten sonra? Ne anlamı var? Büyükten geçemeyince küçükten geçtik. Caminin orada araba var. Arabanın oradan çıktık kaleye. Kaleden indik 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 kemere. Kemerden karşıya geçemedik. Geçecektik, geçemedik. Oradan bir yerden geçtik karşıya minareye. Minareden de böyle geldik. Köprüden karşıya geçtik. Aha bu çocuk seksen kiloydu. Şu an altmış falan herhalde. altmış iki.
Daha bir yere gidecek miyiz?
Yarın dedemin evine gideriz. Dağda var ya dedemin babasının evi.
Hı hı.
İnanılmaz bir ev ya. Orayı insanlar görünce aklı çıkar. Oradan sonra bizim tarlayı gösteririz. Kiraz tarlası vardı bizim. Anneannemin bayağı devasa büyük tarla. Fakat gerçek boyutunu ben hiçbir zaman anlayamadım. Çünkü küçüktüm ve ağaçlar vardı. Ağaçlardan tarlanın boyunu anlayamıyordum. Ama bizim kiraz ağaçları otuz otuz beş yaşına geldiği için verimliliğini kaybetti ve ağaçlar kesildi. Şu an tarla boş. İnanılmaz merak ediyorum gerçek boyutunu. İlk sabah tarlaya bakarız, tarladan. Dedemin babasının taş konak gibi böyle ya, mükemmel bir ev orası ya.
Ama orası çürümüş olabilir.
Artık çürük mürük gireceğiz, yapacak bir şey yok.
Giremeye de biliriz. Altı full boş olabilir.
Aa, kemerden geçemedik, minareye giremedik, dedemin evine de giremezsek niye geldim ben Uluborlu'ya?
E olmayan eve nasıl gireceksin?
Var oğlum, ev orada duruyor.
Orada duruyor da ben en son gittiğimde...
Evi var ya, görseniz muhteşem. <laughs> İçerisi böyle oyma dolaplarla falan, yani eskinin inanılmaz mimarilerinden bir tanesi bence. Tadilat ya, biz oraya tadilat yaptırsak aslında bizim değil ama kimin bilmiyoruz. Sahibi kim şu an bilmiyoruz. Dedemin babasının evi sadece.
Evet.
Teyzem mi bakıyor, o mu bakıyor? Yoksa onun önüne bir havuz koysan üf. O kadar şu an. İnhisar'a gideceğiz. Dedemin köyü. Uçurumun yamacındaki köy.
Aa, kartallar, atmacalar uçuyor orada.
Orayı anlattık galiba videoda önce. O sırada da Lumix G H altının özelliklerinden bahsederek yolumuza devam edeceğiz. Her stok görüntüsündeki hangi modda çektiysem onları zaten altta altyazı olarak yazdım. Onlara da bakarsınız.
Gidemedik biz kemere. Yıllardır kemere gidiyoruz.
Görüyorsun ya. Ne yaptın anne? Gibi tadı çok güzel ya.
Bir yere gideceğiniz miydi?
Anneannemle.
Ne?
Bir yere gideceğiniz miydi?
Nereye gideceğiz anneanne?
Dağa taşa bilmem.
Gezecektik de sen bizim arabaya binmişsin, gezemeyeceğiz.
İyi gari oturun evde böyle. <laughs>
Anneanne ortaya gel bakayım.
Daha nereye gidelim burada
Nasıl gezsin kadın?
Tamam gelme, tamam gözüküyorsun.
eşya var öyle.
Güzel gözüküyorsun maşallah. Anneanne dondurma yiyeceğim mi bugün?
Yemeyeceğin hasta.
Niye hasta olacaksın? Niye dondurmadan? Diyecek gibi oldum.
Anneanne, bu dağı adamın biri gelmiş demiş ki bu dağı ben buradan çekerim. Doğru mu o hikaye?
Bilmem diyorlar öyle de. Şu pembe ev var ya, onun yanında bizim evimiz vardı bak şimdi.
Bak.
Daha ölmedi kızı o asma senelerden beri.
Hangi şu ev mi?
Şu pembe ev var.
Onun arkasındaki ahşap bir şey var.
Onun yanı başında bizim.
Allah Allah, istemiyoruz mu şimdi geri? <laughs> Bizim de burası diye.
Akşam oldu be. Gidelim gari gidelim.
Akşam oldu, eve gidelim diyor.
Akşam.
Anneanne Uluborlu'ya motoru sen getirmedin mi? Ben bunu herkese anlatıyorum bak.
Hmm. Hı hı.
Uluborlu'ya motoru anneannem getirdi. A T V'yi.
Aa, A T V başka yoktu ki. Var mıydı anneanne?
İlk, ilk A T V'yi anneannem aldı.
Başka yoktu başka.
Ha?
Başka yoktu.
Başka yoktu evet.
Anneannem aldıktan sonra birden patır patır her yerde A T V olmaya başladı.
Ama sonra bir daha kimse almadı.
Evet, o da doğru.